Evliler cennette eşleriyle buluşacak. Peki hiç evlenmemiş olanlar ne yapacak? Ben şimdi az önce okuduğum ayeti tekrar okuyayım, cevabını siz verin. Estağfirullah. Ve beşşirillezîne âmenû ve amilu's salihat. İnanan ve iyi iş yapanlara müjde ver. Enne lehum cennetin tecri min tahtiha'l enhar. İçinden ırmaklar akan cennetler onlar içindir. Kullema ruziku minha min themeratin rizkan galu hâzellezî ruzikna min qablu ve yutu bihi müteşâbiha. Oradan her bir şey yedikçe, "Aa bunu daha önce de yemiştik" diyecekler ama ona benzerler. Hep yeni, hep yeni lezzetler tadacaklardır. Ve lehum fîhâ, orada onlar için vardır. Cennete gidenler için. Ezvâcun mutahharatun. Tertemiz hale getirilmiş eşler. Bekar da giderse ona, ona olmayacak mı? Lehum fîhâ. Orada onlar için vardır diyor. Ezvâcun mutahhara, tertemiz hale getirilmiş eşler vardır. Yani bir kadın bekar ölüyorsa bir erkek de bekar ölmüş oluyor. Demek ki tertemiz eşler. İster evli olarak ölmüş olsun, ister bekar olarak ölmüş olsun, hepsi içinde tertemiz eşler var.
Meşguliyetlerden biri de düğün olacak.
Ha, var mı şurada? Yahya diyor ki meşguliyetlerden birisi de düğün olacak. Düğün meşguliyeti. İyi tamam. Düğüne de gideriz inşallah nasip edersin. Nasıl olsa hediye takmak kolay. Her taraf hediye. <laughs>